Merhaba arkadaşlar. Ee, en son dolaşım sisteminde kalpten, kandan ve damarlardan bahsetmiştim. Bugün ilk olarak anlatmak istediğim şey Starling hipotezi. Şimdi Starling hipotezi önemli bir hipotez arkadaşlar. Çünkü üniversite sınavında da soru gelebilecek bir noktadan bahsedeceğiz bugün. O yüzden lütfen dikkatli bir şekilde bu konuyu dinlemenizi istiyorum. Hücrelerin içinde bulunduğu doku sıvısı ile kan arasında madde alışverişi kılcal damarlarda gerçekleşiyor. Şimdi benim şuraya yaptığım şu şekil arkadaşlar kılcal damar. Kılcal damarın şu bölgesi atar damar ucu, şu bölgesi de toplar damar ucu. Starling hipotezine göre kan ile vücut hücreleri arasındaki madde alışverişinde iki tane kuvvet etkili. Birincisi kan basıncı, diğerisi ise ozmotik basınçtır arkadaşlar. Kan basıncı kanı damar dışına iten kuvvettir. Neymiş? Kan basıncı kanı damar dışına iten kuvvettir. Ozmotik basınç ise doku sıvısını damar içine çeken kuvvettir. Baktığımız zaman kılcal damarın atar damar ucuna arkadaşlar kan basıncı en yüksek seviyededir. Yani bu sayılar farklı kaynaklarda farklı olarak verilebiliyor. Bu kan basıncı kanın içindeki küçük moleküllerin ne gibi su, oksijen, glikoz gibi maddelerin önce dokular arası sıvıya, daha sonra doku hücresine geçmesine sebep oluyor. Difüzyonla bir geçiş oluyor. Tekrar ediyorum. Kılcalın atar damar ucundaki kan basıncının çok fazla olmasından dolayı kılcal damarlardan geçebilecek olan maddeler glikoz, oksijen, su gibi maddeler önce dokular arası sıvıya, daha sonra doku hücresine geçmektedir diyoruz. Kılcal damarlarda bulunan ve hücre zarından geçemeyen bazı büyük moleküller var arkadaşlar. Plazma proteinleri gibi, albumin, globulin, fibrinojen gibi, al yuvarlar gibi. Al yuvarlar da kan hücresidir ve kılcal damarlardan çıkamazlar. Evet, bu büyük moleküller de kılcal damarın içinde her noktasında sabit bir ozmotik basınç yaratmaktadırlar. Ozmotik basınç doku sıvısının içindeki maddelerin emme kuvvetiyle kana geçmesini sağlamakta. Tamam mıyız? Doku hücresinden önce dokular arası sıvıya, daha sonra tekrar kılcal damara geçmekte. Şimdi tekrar edelim. Şurada atar damar ucunda kan basıncı yani K B O B'den yüksek mi arkadaşlar? Evet, kan basıncı iten kuvvet miydi? Evet. Neyi itti? Kılcaldan geçebilecek maddeleri glikoz, oksijen, su gibi önce dokular arası sıvıya, daha sonra doku hücresine gitti. Doku hücresinin beslenmesini sağladı. Toplar damar ucuna doğru gittikçe ne azalıyor? Kan basıncı azalmakta. Bu sefer ozmotik basınç kan basıncından daha yüksek olmakta. Ozmotik basınç neydi arkadaşlar?
Madde derişiminden dolayı su alma isteğiydi değil mi? Doku hücresinde oluşan karbondioksit, amonyak gibi maddeler tekrar toplar damar ucundan kılcal damara geçmekte ve bu şekilde kılcal damarlarla doku hücresi arasındaki madde alışverişine Starling hipotezi denmekte. Şimdi bu şeklimizden de bakalım arkadaşlar. Şurası kılcalın atar damar ucu, şurası toplar damar ucu. Toplar damar ucuna doğru gittikçe ne azalıyor? Kan basıncı azalıyor arkadaşlar. Ve kan basıncı azaldıkça da ne oluyor? Ozmotik basınç kan basıncından daha yüksek hale gelmiş oluyor. Önce aynı seviyeye geliyor, daha sonra daha az olmuş oluyor. Bu durumda ozmotik basıncın etkisiyle doku sıvısından kılcal damarlara su, karbondioksit, üre gibi maddeler geçiyor. Şunlar toplar damar ucundan tekrar kılcallara geçiyor. Şurada ise kan basıncının itme gücüyle doku hücrelerine su, glikoz, aminoasit gibi maddeler geçiyordu. Yine böyle bir şekilde de karşımıza çıkabilir Starling hipotezi. Şimdi boşluklarımızı dolduralım arkadaşlar. Starling hipotezine göre madde alışverişinde ne etkiliydi? Kan basıncı ve kılcalın içerisindeki o çıkmayan büyük proteinlerin sebep olduğu ozmotik basınç, sabit bir ozmotik basınç vardı ya, bu etkilidir. Kimler çıkamıyordu bu kılcalın içerisinden? Plazma proteinleri. Kimlerdi bunlar? Unutmuyoruz. Albumin, globulin ve fibrinojen. Arkadaşlar kılcallardan plazma proteinleri çıkamaz. Albumin, globulin, fibrinojen. Başka ne çıkamaz? Al yuvar hücreleri, diğer ismiyle eritrositler, yani kırmızı kan hücrelerimiz çıkamaz. Ve trombositler, yani kan pulcukları damar dışına çıkamaz diyeceğiz. Doku sıvısının artmasının özel bir ismi var. Nedir bu arkadaşlar? Ödemdir diyoruz. Doku sıvısının artmasına ödemdir diyoruz. Az önce arkadaşlar doku sıvısının fazlasına ödem demiştik. Şimdi ödemin nedenlerinden bahsedeceğiz. Oldukça önemlidir çünkü üniversite sınavında çıkabilecek yerlerden bir tanesidir. Ödemin sebepleri daha önce karşımıza geldi arkadaşlar. Ödemin nedenleri. Lenf damarlarının tıkanması. Birazdan arkadaşlar lenf dolaşımından bahsedeceğim. Dokular arası sıvının, o fazla sıvının tekrar kan dolaşımına e, dahil edilmesini sağlayan bir e, dolaşımdan bahsedeceğiz. Lenf dolaşımından bahsedeceğiz. Lenf dolaşımında bulunan damarların tıkanması ödemin sebeplerinden bir tanedir.
Kılcal damarların atar damar ucunda hatırlayın ne vardı? Kan basıncı vardı. Kanı itme gücüyle doku, e, kılcallardan çıkabilecek maddelerin dokular arası sıvıya daha sonra doku hücresine gönderilmesini sağlıyordu. Eğer bu basınç normalden daha yüksekse yine ödeme sebep olacak. Histaminin artışı. Histamin nedir arkadaşlar? Ne işe yarar? Histamin kılcal damarların geçirgenliğini arttıran bir maddedir. Histamin artarsa ödeme sebep olur. Kılcaldaki kan proteinin azalması ile ozmotik basıncın azalması. Arkadaşlar şimdi kılcalda, kılcalın içinde kan proteinleri var. Eğer bu azalırsa ne azalıyor? Ozmotik basınç. Ozmotik basınç ne demek? Derişimden dolayı su alma isteği. E dokular arası sıvıdan su alma isteği azalırsa dokular arası sıvı artmış olmuyor mu? Evet, artmış oluyor ve bu da yine ödeme sebeptir diyoruz. Dokular arası sıvının ozmotik basıncının artması. Bu ne demek oluyor? Dokular arası sıvının su alma isteğinin artması. Yani kılcallardan daha fazla alacak ve ödeme sebep olacak. Gelelim bir diğer nedene. Aldosteron artışı. Arkadaşlar bu bir hormon da hatırlayalım. Hipofiz bezi ne yapıyordu? Ee, ilk önce hipotalamus hipofiz bezini uyarıyor A C T H'la. A C T H hormonuyla. A C T H da böbrek üstü bezinin korteks kısmını uyararak bu A C T H aldosteron hormonu salgılanmaktaydı. Aldosteron böbreklerimizden sodyum ve klor emilimini sağlarken potasyumun atılmasını sağlıyordu. Sodyum klor nedir arkadaşlar? Tuzun geri emilimini sağladı. E, tuz neye sebep oldu? Madde derişiminin artmasına. E, madde derişiminden dolayı da ne arttı? Su alma isteği arttı. Yani ozmotik basınç arttı ve ödeme sebep oldu diyebiliriz. Ve aşırı tuzlu beslenmek yine ödemin sebeplerindendir. Şimdi arkadaşlar lenf dolaşımından bahsedeceğim. Ödemden sonra. E, bu dolaşım sistemini bitirdikten sonra bağışıklığı anlatıp tüm e, dolaşım sistemini bitirmeyi amaçlıyorum. Kılcal damarlardaki madde alışverişi esnasında doku sıvısına geçen küçük proteinler, akyuvarlar ve bazı maddeler kılcal kan damarlarına geri dönemez. İşte hücreler arası boşluklarda kalan bu doku sıvısının kan dolaşımına geri dönmesini sağlayan dolaşıma lenf dolaşımı denmekte. Doku sıvısının kan dolaşımına geri dönmesini sağlayan dolaşıma lenf dolaşımı denir. Peki lenf dolaşımında yani lenf sisteminde arkadaşlar neler vardır? Lenf sıvısı vardır.
Lenf damarları vardır. Bir de lenf düğümleri. Neymiş? Lenf dolaşımında lenf sıvısı, lenf damarları ve lenf düğümlerinden bahsedeceğiz. İlk olarak lenf sıvısından bahsedelim. Lenf sıvısı akkan da denilir arkadaşlar. Akkan. Burada al yuvar ve plazma proteinleri yoktur. Tekrar ediyorum, plazma proteinlerini, albumin, globulin ve fibrinojen yoktur diyorsunuz. Bunu asla unutmuyoruz. Akyuvar, beyaz kan hücresi var mıdır? Evet, akyuvarlar vardır. Beyaz kan hücrelerimiz bulunmaktadır diyoruz. Oksijen ve karbondioksit taşımaz arkadaşlar. Oksijen ve karbondioksiti hatırlayalım. Hemoglobin pigmenti taşıyordu ve bu hemoglobin neyin içindeydi? Alyuvarın içindeydi. Peki lenf sıvısında var mı alyuvar? Hayır, yoktur. Bu yüzden ne diyeceğiz? Oksijen ve karbondioksit taşımaz diyeceksiniz. Lenf sıvısını pompalayan bir yapı yoktur. Birazdan bahsedeceğim bundan. Pompalayan derken lenf sıvısını pompalayan bir atar damar yoktur arkadaşlar. Ve onun için de lenf dolaşımı mı daha hızlı, kan dolaşımı mı daha hızlı diye bir soruyla karşılaşırsan ne diyeceksin? Kan dolaşımı daha hızlıdır. Lenf sıvısının taşınımı, lenf dolaşımı daha yavaştır diyeceksin. Çünkü lenf atar damarı yoktur. Onu pompalayan bir yapı yoktur diyorsun. Lenf damarları. Arkadaşlar az önce lenf sıvısından bahsettik. Şimdi lenf damarları. Lenf damarları nelerden oluşur? Lenf kılcalları, lenf kılcalları ve lenf toplar damarından oluşmaktadır. Ne yoktur? Az önce de söyledim. Lenf atar damarı yoktur. Onu pompalayan bir yapı yoktur diyoruz ve bu yüzden ne diyeceğiz? Hangi dolaşım daha hızlıdır? Kan dolaşımı daha hızlıdır diyoruz. Kan akışı daha hızlıdır diyoruz. Arkadaşlar lenf kılcaları tek katlı epitel dokudan oluşmaktadır. Tek katlı epitel doku ve geçirgenliği de kan kılcallarından daha fazladır diyebiliriz. Gelelim lenf düğümlerimize. Nerelerde bulunur? Bademcikler, dalak, timüs bezi gibi yerlerde lenf düğümlerimiz e, yoğun olarak bulunan kısımlardır diyebiliriz. Peki bu lenf düğümleri ne işe yarıyor? Mikroorganizmaları yok etmeye yarıyor. Yani senin bağışıklığında görevli arkadaşlar. Akyuvar üretmekte, yani beyaz kan hücresi üretmekte. E, lenf düğümleri vücuda giren mikroorganizmaları yok etmek için süzgeç görevi yapmakta. Ağır enfeksiyonel rahatsızlıklarda mesela lenf düğümlerinde şişmeler görülebilir diyebiliriz. Unutmuyoruz akyuvar ürettiğini, mikroorganizmalarla savaştığını. Evet. Şimdi gelelim lenf sisteminin görevlerine arkadaşlar. Az önce ne dedik? E, lenf düğümleri akyuvar üretiyordu değil mi? Akyuvar üreterek vücudu mikroorganizmalara karşı koruyorlar. İnce bağırsağımızda emilen yağ asitleri, gliserol, yağda eriyen vitaminlerimiz, adek vitaminlerini kan dolaşımına dahil ediyor. Dokular arası sıvıyı kan dolaşımına dahil ediyor ve neyi engelliyor? Ödemi engelliyor. Söylemiştik, ödeme sebeplerinden bir tanesi lenf damarlarının tıkanmasıydı arkadaşlar. Gelelim lenf sıvısının hareketine.
Şimdi ilk olarak neyden bahsedeceğiz? Lenf toplar damarlarımızda da normal toplar damarlarda bulunan tek yönlü açılan kapakçıklar var arkadaşlar ve bunlar lenf sıvısının hareketini etkilemekte. İskelet kaslarının kasılıp gevşemesi yine bu hareketi etkilemekte. Solunum sırasında göğüs kafesinde bir basınç farkı oluşuyor. Yine lenf sıvısının hareketinde etkilidir. Kalbin üstünde bulunan yapılar için yer çekimi kuvveti etkilidir. Sağ kulakçığın gevşemesi ile oluşan emme kuvveti yine lenf sıvısının hareketini etkileyen faktörlerdendir arkadaşlar.
Başla.
Lenf sıvısının hareketini de anlattıktan sonra son olarak arkadaşlar lenf sıvısının kan dolaşımına katılma yollarından bahsedeceğiz. İki tane yolumuz var. Birinci yol ve ikinci yol olmak üzere ikiye ayırdım ben bunları. Bacaklardan ve bağırsaklardan toplanan lenf önce lenf damarlarına verilmekte. Daha sonra peke sarnıcı, göğüs kanalı. Göğüs kanalına geldiği zaman başımızın, göğsümüzün sol kısmı ile sol kolumuzdan toplanan lenf de buraya gelmekte ve hepsi birlikte sol köprücük altı toplar damarına geçmekte. Buradan üst ana toplar damarıyla kalbimizin sağ kulakçığına gelmekte. Bakalım ikinci yolumuza. Başın ve göğsün, bu sefer sağdan gelenler, sağdan toplananlar, başın ve göğsün sağ kısmı ile sağ koldan toplanan lenf önce sağ lenfatik kanala gelecek. Oradan sağ köprücük altı toplar damarı, oradan üst ana toplar damarı ve kalbimizin sağ kulakçığı. İki tane yolumuzun da bu lenflerinin birleştiği yer neresi arkadaşlar? Ortak olarak birleştiği yer üst ana toplar damarıdır. Kan dolaşımına kalbimize geldiği yer neresidir? Sağ kulakçığımızdır. Birinci yol ve ikinci yol. Bu yollar önemli arkadaşlar. Özellikle e, birinci yolla alakalı yine karşımıza pek çok soru gelebilmekte. O yüzden bu konuya da e, sıkı bir şekilde çalışmanızı istiyorum. E, lenf dolaşımını da bitirdik. Bundan sonra bağışıklık sistemiyle devam edeceğiz. Herkese kolay gelsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.